Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Tekrardan bizim damdayız ama güzel bir şeyle bizim damdayız. Ee, İlyas abinin hediyesi var. Ee, iki tane çok güzel bir hediyesi var. Bir tanesi Kilis'ten geldi. Kilis'te de nereden alındı onu bilmiyorum. Hiç onu sorgulamadık. Ee, ikincisi diğeri de burada e, Antep'ten alındı arkadaşlar. Bu da çok güzel. Damımızda eksik olan iki tane güvercin. Üçüncüsü ise arkadaşlar dünler Yunus bir tane tekrardan güzel bir kaçak yakalamış. Şimdi üçünü kırpacağız. Bunları tek tek göstereceğiz. Bu aralar damımızda çekiyoruz tekrardan arkadaşlar. Çünkü işimizden dolayı sık sık damlara gidemiyoruz. Haftada en kötü bir dama gitsek, bir karışma videosu izlesek bizim için gene yeterli. Onun dışında da günlük rutin damdaki kaçak yakalama, küçüklerimize bakma, e, yavrularımızı gösterme, onları uçurma videolarıyla devam ederiz. Elimizden gelen içerikleri çıkartmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ee, yani şu şekilde tek işimiz bu olsaydı istediğimiz gibi dolanırdık biliyorsunuz. Bizim de evimizde bir çoluk çocuğumuz var. Sürekli çalışmamız gerekiyor. Ee, o yüzden işimizi mecburen gitmek zorundayız. Elimizden geldiği kadar içerik çıkartmaya çalışıyorum. Umarım sıkılmıyorsunuzdur bizim içeriklerden. Şimdi o zaman başlayalım. Ee, geçen videoda şey yapmıştık. Ee, kuşları bıraktık. Ee, kaçak video şey vardı. Ee, bir tane kaçak göğümüş kuyruk yakalamıştık. Onu gösterecektim. Video çok uzun oldu. Gösteremedim. Ee, dedim ki ta ilerleyen zamanda bu sefer <laughs> laf etmeyin diye. Ta ilerleyen zamanlarında gösteremedim. Çünkü yirmi yirmi beş dakikalık bir video olmuştu. Dedim diğer videoda gösterelim. Hakkınızı helal edin. Bazı arkadaşlar alınmış o konuyla ilgili. Yani çok video uzun olsun diye istemedim. Ee, o sırada da uçan kuşlar şuna bununla ilgilendik. Unuttuk. Şimdi o zaman kızmayın diye. Videonun en başında gelen kuşları gösterelim. Kaçak kuşu <laughs> gösterelim. Kanatlarını keselim. Sonra da kuşumuzu açalım. Ee, güzel bir şekilde uçuralım. Bu kuşumuzu da e, niye böyle oldu arkadaşlar? Biz bu dama geçtiğimizden beri seybi aldık biliyorsunuz zaten. Ben hayatımda kuşum hiç seyip olmadı. Dama çıktığımda uçururdum. Uçurduktan sonra kapatırdım. Elvanı bırakırdım. Ve dışarıda bırakılacak kuş iki üç tane varsa onları bırakırdım. Bunlar hep kapalıydı. Birden böyle bıraktık. Kuş seybi alıştı, bundan oldu. Ee, şimdi bu iki gündür böyle kuşu tekrardan kapatıyorum. Sabahları bir kanat veriyorum. Dünkü videoda da öyle yapmıştık. Sabahları bir kanat veriyorum. bir iki saat dışarıda kalıyor. Tekrardan kapatıyorum. Elvan'la ilgileniyoruz. O süreçte çütlülerle ilgileniyoruz. Sonra tekrardan Yunus evde olduğunda ee, kuşun hepsini salıyor arkadaşlar. Kuşumuzu güzel bir şekilde uçuruyor. Ondan sonra da tekrardan kapatıyoruz yani. Biz şey yapacağız. Bir kuşlarımızı yoldan dökmeye başlayacağız. Ee, bu hafta başlamasa diğer hafta hava güzel olursa başlayacağız arkadaşlar. Kuşlarımıza e, İngiltere'de Serkan abi var. Ee, bir iki ilaç söyledi, onları alacağız. Çünkü kendisi safkan besleyen bir insan. Yani bayağı bir tecrübeli bu konuda. Onlarla ilgili bir iki ilaç alacağız. Vitamin falan alacağız. Ee, kısmet sonra bu aralar o ilacı bulabilirsek onlardan alacağız. Onun dışında elimizden geleni yapıyoruz vallahi. Şimdi o zaman başlayalım.
Şimdi hemen bir tanesini aldık. Makası da getiriyorum bir dakika. Şimdi bu tarz kuşları biriktiriyorum biliyorsunuz zaten. Sonra toplu bir şekilde dışarıya falan göndereceğiz. Burada bir tane alaca var. Güzel. Kimin bilmiyorum. Kanatlarını şu şekilde göstereyim. Baştan üç tanesi var. dört tane de kapalı. Dünler bunu akşam üzeri Yunus yakalamış. Bu taraftan da bu şekilde. Kafa yapısı bu şekilde arkadaşlar. Güzel de bir kuş aslında. Şimdi bu tarz kuşu biriktiriyorum biliyorsunuz. Sonra dışarıdan isteyen arkadaşlar, yeni kuşa isteyen arkadaşlar olursa onlara gönderiyoruz kuşlarımızı. Şimdi buradan lan damı da kirlettik bir dakika. Bunu kırptık. Bunu bırakacağız. Bunu bırakalım. Elimi kapıya vurdum. Gel, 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 gel. Şimdi burada çok güzel bir tane var. <laughs> Göstermek istemiyorum. Çok güzel. İlyas abiye buradan çok çok tekrardan teşekkür ederim. Bize bu hediyeleri gönderdiği için. Bir beyaz yapışkan gönderdi. Şimdi de iki tane gönderdi. Ee, Allah razı olsun. Şimdi kuşu göstereceğim. Çok da güzel arkadaşlar. Bunda bir ara iki üç tane elimizden geçti. Rengi de diğer renklisi de geçmişti. Nasip olmadı. Hatta bir tane de biz getirmiştik. Ee, şu deprem zamanında bize kırpık kırpık gitti. Gene sülümün bir tanesi yakaladı. İsmini vermek istemiyorum. Söylediğim halde yok dedi, inkar etti. Allah da belasını versin diyelim buradan. Hakkınızı helal edin. Çünkü aklıma geldi, sinirlenmiştim. Çünkü bir bölük kuşunu tuttum vermiştim arkadaşlar. Ben o adamın da e, devşerimizi o zaman tutup e, sakladı, vermedi, göstermedi. Ben yapmadım demişti. İlyas abi bize bir tane devşer aldı. Onun üstüne devşeri bir daha beslememiştik. Kırmızısını Yusuf'tan aldık. Erkek yola dişi çıkmıştı şansımıza. Şimdi bir tane kara devşeli İlyas abi gönderdi. Tekrardan çok teşekkür ederim. Gözleri farklı arkadaşlar. Bak buradaki gözüne bak. Siyah, tamam mı? Buradaki gözü ise beyaz.
Bunlar sadece bir tık herhalde bu kuşun yaşı ya iki ya üç ama çok güzel bir kuş. Burada ihale üstü de alındı. Kanatlarını şu şekilde göstereyim. Başlardan iki tanesi atkınına girmiş. Demek ki bu kuşu hiç kırpmamışlar büyük ihtimalle. Ee, iki, dört, altı, sekiz. Daha şu ortada bir tane eksik tahminim. Yok, eksik yokmuş. Kanat sekiz tane. iki, dört, altı, sekiz tane burası. Bu kovalayan da kaçmasın. Buradan kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz tane de buradan var. Ama burada bir tane eksik gibime geldi. Aynen, burada kanat bir tanesi eksik. İnşallah çıkar. Bu da burada arkadaşlar. Güzel bir devşele. Kısmetse bunu da uçuracağız. İlyas abi özellikle kırk dedi. Ben şey yapacağım. Şu baştaki iki tane kırpmaya gerek yok. Diğerlerini kırpalım. Şu diğer beyazları kırpalım. Devşele de burada. Şöyle bir tane resim çekelim. Bu da burada. Şimdi sıra geldik üçüncüye. Babaya geldik. Onu da bir göstereyim. Bu kuşun bu kuşun bu rengini ilk defa besliyorum. Ee, her rengi oldu. İlk defa bu damımda, yani Çusor'taki damımda da olmamıştı ya. Yok, bence olmamıştı. Olduysa da hatırlamıyorum. Bence olmadı ama bu rengini ilk defa besliyorum. Ee, bu damı yaptığımda e, renginin serisini düzeceğimi söylemiştim. Rabbim şimdi nasip etti. İlyas abi gönderdi. Tekrardan çok teşekkür ederim abi. Çok güzel bir kuş. Gök çarşılı. İnşallah arkadaşlar bunları uçurmak nasip olur. Ee, geçen videolarda söylemiştim. Kuşlarım kayboluyor, ortaya çıkmıyor diye. Bu e, dostlarımızdan, abilerimizden gelen bu hediyeler kaybolup ortaya çıkmadığı için çok zoruma gidiyor. Buradaki insanların kuşunu vermek zoruma gitmiyor. Ee, sadece bu gelen hediyeler bu şekilde kaybolduğu için, yani ben verirken onu arıyorum yok, bunu arıyorum yoktur. Yani uzaklaşa, e, uzaklaşacak kuşlar değil yani. Bunu hepiniz siz de iyi biliyorsunuz. Yani sertten çıkacak kuşlar değil. O yüzden e, şunun kuşunu verdiğimde, bunun kuşunu verdiğimde zoruma gidiyor yani. Bu kuş ortaya çıkmadığında zoruma gidiyor. İbrahim'de kara dönekler, ne kuşlar kayboldu. Göğümüş kuyruklar, ne kuşlar kayboldu. O yüzden bazen diyorum ya, vermiyorum diye dediğimde izleyen arkadaşlar varsa güçlerine gitmesin, zorlarına gitmesin.
Ben anlamalarını buradan rica ediyorum. Ee, bu kuş da çok güzel arkadaşlar. Gökçeağaçı, devşel ayrı güzel, bu ayrı güzel. Çok güzel. İnşallah bunları uçurmak nasip olur. Şu şekilde göstereyim. Bak. Bunda mı gözler farklı? Yok. Perçemi mükemmel. Bak. Gökçeağaçının yakışıklısı. Karanın bir yakışıklısı vardı. İki tane var. Çok güzel. İbrahim de yavrulardan göndermişti. Bu da Gökçeağaçının yakışıklısı. Çok güzel. Burnu beyaz. Patiklerin uçları beyaz. Boyu da çok güzel. Kesmesi de çok güzel. Bakalım inşallah bu uçar mı? Bu bizim batarya sarıda vardı. Gökçeağaçları da çok inatlıydı. Çarçılar normalde çok sağlam. Bize sarısı, karası, kırmızısı da vardı. Kırmızısı maalesef ölmüştü. Çarçılar eskiden biliyorum çok sağlam, çok da güzeller yani. Seviyorum abi, bu tarz kuş var ya, çok <laughs> seviyorum. Çarçılar özellikle seviyorum ya. Çarçılı İstanbul'u başka. Ama devşelimiz de güzel. <laughs> Bu da burada. Güzel bir yorum yaparsınız. Altta bir beğeni butonu var. Onu inşallah <laughs> tıklarsınız. Abone olmayan arkadaşlar varsa da rica etsem abone olursa. En güzel yanı ne biliyor musun? Dam ufak tefek bitmeye başladı. Izgaralarını aldık. Bugün gidip ışık sistemini alacağız. Yani bugün akşam ee, bugün gün içerisinde ışık sistemini takacağız. Allah nasip ederse inşallah. Bu güzelim kuşları şöyle altmış yetmiş tane olduğunda güzel bir şekilde uçurmak nasip olacak. Karanfililer, çağçililer. İnşallah güzel bir şekilde hepsi uçacak. Bak bu da burada. Şimdi bunları bir de yerde gösterelim size. Şimdi ise üç tane sabah kuşumuzu en başta size göstereyim dedim. Sonra gene videolarda şey olmasın diye en başta gösterelim. Geç geç bu tarafa geç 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 geç. Dur bu aradan çıkartalım arkadaşlar. Geç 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 geç. Burası dağınık biraz. Oğlum bu tarafa geç lan. Bak gene buraya geliyor bak. Dur şu tarafa araya girsin, hadi arada gösterelim. Üçü de maşallah güzel arkadaşlar. Hele şu elvanların yeri başka zaten. Devşeliğin o yeni gelen kanatlarını kırpmadım. Hayvana şey olmasın diye onları kırpmadık. Çarçilimiz de burada. Bakalım inşallah bunlar da bizde uçar arkadaşlar. Birbirinden güzel kuşlarımız. Devşeli de ama oturaklı bir kuşmuş ha. Yani babayit güzel yani, iri yani. Devşeler normalde biraz ufak oluyor da bu tam kendiymiş yani. Güzel. Bu da göğ çarçilimiz. Dediğim gibi inşallah bunları uçurmak nasip olur arkadaşlar.
Güzel kuşlar. Şimdi birazdan postaları bırakacağız. Onların uçumlarını güzel bir şekilde seyredelim. Bunlar şimdi postaların içine kalsın. Birazdan elvanların içine ayırırız zaten bunları. Şimdi biraz stres ederler. Bir iki güne şey. Ee, hünkârilere de bir şey olmaz arkadaşlar. Hünkâriler ise şu şekilde söyleyeyim. Ee, İstanbul'dan geldi. İklimler çok ters olduğundan dolayı damımız da biraz soğuk. Soğuk değil demeyelim. Ee, soğuk. Allah'tan bu şıngılları serdik. Bunlar biraz soğukluğu kesti. Yoksa saç soğuk oluyordu. Şu an bunlar iyi yani. Baksanıza. Bile şey yok yani. Sac ama saca dokunulmuyor yani. Buz gibi. Ee, dediğim gibi inşallah betonda halledersek bir problem kalmıyor. Bugün ışık sistemine gidip alacağız. İki tane yüz volt alacağız arkadaşlar buraya. Şimdi bir tane elli volt var. Aydınlatması aslında güzel. Yani üç tane bundan da taksam olur da biz iki tane yüz volt alalım. Bir tane şuraya, bir tane şuraya. Ee, şunu olmadı şuraya takarız. İki tane yüz volt yan yana kalır. Çünkü kuşumuzu buraya döküyoruz biz. elli volt da şu tarafa takarız. Ee, dört tane de ledli uzun lambalardan alacağız arkadaşlar. Birinci yuva, ikinci yuva, üçüncü yuva ve dördüncüyü de arkadaşlar buraya takacağız. Çünkü burada da oturuyoruz. Ee, buraya takacağız. Bunun üstündeki çatıyı falan değiştirmemiz lazım. Çünkü su damlatıyor. Lambayı, elektrik sistemini mahveder. Ee, dışarıya da takacağım ama dışarıya takalım ya. Aynen. Neye takarız? Her şu profillere vidalarız ya. Profillere takarız. dört altı tane ararız ya, olmadı. Gerek yok da aslında ama aydınlatmamız güzel olacak. Maalesef dışarıda da olsun, iki tane dışarıya takarız. altı tane ararız büyük ihtimalle. Direkt prizde ararız. Bir de unutmayalım şey alacağız. Ee, duvara monta üç yollu priz falan alacağız. Çünkü geri geri telefonumuzu şarj ederiz. Prize ihtiyacımız olur. O şekilde yaparız. Şimdi uçan kuşu bırakacağız. Gene devam edelim. Şimdi sıra geldik postalara bırakmaya. Geçen bir tane akşam e, çakmaklı yapışkan gibi bir tane kuş yuvaya girmişti. O kuşları dünler bıraktım arkadaşlar. Kanadını açtık, bıraktık. Çünkü kuşta biraz rahatsızlık vardı. Kuşumuzu riske atamazdım. Yok, biraz hırslı çıktılar bugün. Faydası oluyor mu ne? Tamam, şu iki tane, iki üç tane de çıkartalım.
Şunları bir kapatalım. Çağ koş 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 koş. Pis. Tamam, şunları bir kapatalım. Neredeler? Heh, şuradalar bak. Böyle canlanmaya başlamışlar. Şimdi kapatıyorum iki gündür belli. Çünkü kuşum seyibe alışık değil ya arkadaşlar. O yüzden o durumlar oldu. Şimdi dikelim, dişileri de ayırdık. İki gündür belli. Bir de şu iki yuva ortasını bölmemiz gerekiyor. Çünkü şu yuva e, kapalı. Şu da açık olduğunda rüzgar böyle vurduğunda elektrikte kalıyorlar. Onun da etkisi var. Aa, kuşlar karıştı. Güzel bir şekilde gelsinler bunlar. Bak gidiyorlar. Bak etkisi olmaya başlamış. Heh, bunu da böyle diktik. Hasan abi geldiğinde şuna da dikilecek bir yer yapalım da bazen öpü bu tahtayı dikiyoruz, şey olmasın. Bunlar daha dişinin kızgınlığı da var bunlarda ya. Daha vallahi dişinin kızgınlığı da var bunlarda. Ama şimdi böyle ilk kanada bu kaç günü ben canımıza sıkıyoruz zaten biliyorsunuz. Kaç güne daha güzel olacak. Daha dişinin kızgınlıkları da var ya, dişiye geliyorlar bunlar. Dişileri ayırdık. Sadece kuşun içinde bir mülamas dişi mi kaldı, ne kaldı? Aynen bir sarı mülamas dişi kaldı. Lan bir tane kuş konacak. Kuş konacak lan. Bir tane kuş konacak. İçindeki kuşu fark ettim. Bak arkadaki kuş konacak. Gidiyor olacak. Dur yakalayalım onu sabah sabah. Gel gel gel.
Konacak dediğimiz kuş çıkmaya mı başladı? Ne etti? Aynen çıktı. Neyse bunlar da konsun. Diğer kuş gitti bak, kuşun yarısı da gitti, yoktur. Bunlar var ya, bu kaç tane hep daha dişinin şeyleri var. Şu milamas dişimiz kaldı. Şu dişiyi çıkartalım. Bir. Baksana hepsi aşağı indi bak, aşağı indiler, gördünüz mü? Dişi arıyorlar bak. Dur oradan bakalım. Bak hepsi aşağıda inmişler. Aşağıda mı korkutmam lazım bunları ya. Dur aşağıda odadaki kuşları da ürkütelim de. Ya bu aşağıya var ya. Şu damı yapma aşamasında bir hafta koyduk ya kuşu dişilerle beraber. Dişilerle beraber koyduk. Onun rezilliği var arkadaşlar ya. İçindeki alacak konacak diye bizi yanılttığın yüzüne pisliğine kuşu döktük ya. Heh. İnşallah öp düşmez. <laughs> Böyle diktik. Kalsın. Vallahi bir saat kalsın böyle. Bak şimdi canlanmaya başladılar. Heh, bak şimdi gidiyorlar. Ha bak diğeri de yukarıdan geldi bak. Diğer parçamız da geldi. Dişi kızgınlıkları var. Baksana ya şu çubuklamaya bak.
Hele hele şuna bak. Aşağı inecek uçarak. Oğlum bunlara ne olmuş lan böyle? Oo, dişinin yaptığı hareket arkadaşlar. Yemin ederim bu seyip de değil yani. Seyipte dişlerin işte çit olup böyle olması yani. Bunları iyice dizginlememiz lazım. Aşağıya mı indi lan? Oğlum sarı aşağı neymiş böyle lan? Bak hele hep çubuklamalardan kuşçu adam bilir zaten. Bak. Bak çubuklamaya bak. Dişi ahlakı bu, yemin ederim. Şu arayı da kapatan dişiyi bu taraftan da görmesinler. O yüzden bu tarz kuş yapan arkadaşlar hepsi bak dişiyi o yüzden sevmiyorum bak. Bizim adamlar var ya, bu karışma kuşu normal kuş beslenen arkadaşlar dişiler bu yüzden beslenilmiyor. Ha kuşun uçumundan tad alınmıyor. Baştan hiçbir keyif alamadım. Sıkıntı aldım daha doğrusu. Bak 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 bak, bak nereye indiler bak. Allah sizi ne etmesin lan. Bunlar niye buraya iniyor? Aşağıda indiler direkt. Bak bak aşağı indi. Gördünüz değil mi? Bir tane çakmaklı var. Şu arkada gelen bizim değil. Konacakmış. Bir tane peşine konarsa bilmiyorum bak. Şu arkadaki çakmaklı bizim değil. Dur konacak mı? O da gitti.
Bu dişilerden bir an önce tezdirmem lazım bunları. Şu dişleri bunların beyninden çıkarmamız lazım. Hepsi bak kızmış. Bak hepsi kudurmuş. Hepsi dişilere bak. Hatta aşağıya doğru gidip beraber bakalım. Dur aşağı inelim sizlerle. Bak. Bak dört tane çıktı bak. Bunları dişilerden bir an önce tezdirmem lazım. Bak. Dişiler orada toplanıyorlardı ya. Hiç sevmediğim şeyler. Bir mülamas dişi kaldı. Nerede o? Bak şu ortada gezen mülamas dişi kaldı. Şu çakmaklı alaca dişim var. O da çüt olmuyor zaten. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Kuşlarımızı güzel bir şekilde uçuramadık. Ee, bunlarda şu an şey var. Seyipte kala kala dişlerle hem çift olmuşlar. Ee, dişleri ayırdık. Dünden beri ayırdık zaten dişleri. Birkaç gün dişilerden kırılırlarsa güzel bir şekilde uçarlar. Şu an hepsinin dişi ateşi var. Aşağı iniyorlar. O bir iki hafta aşağıda kaldı. Aşağıda çiftleştiler. Şu an onun sıkıntısını çekiyoruz. Şu an e, bunları birazdan tekrardan kapatacağım. Ta akşam saatine tekrardan bırakacağız ki hırsını tekrardan toparlasın diye. Çünkü seyipte kaldıkça bunlar her geçen gün daha kötü olmaya başladılar. Ee, inşallah bunları düzelteceğiz. İlyas abi de gönderdiği hediyeler için İlyas abiye buradan çok çok teşekkür ederim. İlyas abi tanımayan arkadaşlar varsa eski videolarımızda Almancı İlyas var bilirler yani. <laughs> Antep'in yarısı tanır İlyas abiyi. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Hadi hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah bu elvanlar da bizde güzel bir şekilde uçar. Hadi hoşçakalın.